Arkadaşlar, şimdi Camtasia, bunu kapattım. Camtasia'nın Recorder'ını kullanıyorum. Sesim de bakın audio'dan gelebiliyor. Gördüğünüz gibi bu inanılmaz bir uygulama. Bu şu anda videodayım bununla. Şimdi bununla devam edelim. İlk olarak nerede edit yaptığımda sizlere göstereyim. OpenShot Video Editor, çok memnunum. Hiçbir sorunu yok. İlk olarak bir tane video ekleyelim mesela. Camtasia'nın şeyini göstereceğim, bekleyin. Video koyma full'den. Brawl Stars bugün sonra ismini unutmayın. Bir dakika. Sonra buraya ekledim. Bu video eklendi. Sonra böyle ben efektler koyabiliyorum. Sonra efektler falan koyabiliyorum. Mesela video 10 dakika olmadı. Sonra bir şey koy. İstediğini yapabiliyorsun. Mesela arkadaşlar, ben burada da kullandım zaten. Mesela buradan buraya geçerken bir tane buradan geçişi ayarlayabiliyorsunuz ve videolarınız inanılmaz kaliteli duruma geliyor. Gerçek YouTuber gibi. Gördüğünüz gibi bak şimdi. Kullandım ben. O zaman sıkıntı mı oldu? Ya bu uygulamada sıkıntı oluyor. Bak bazen kapkara oluyor. Bazen. Ha, ben dur yanlış yere eklemişim.
Mesela arkadaşlar ben buraya ekledim. Bakın. Bir daha ekledim buraya. Gördüğünüz gibi. Böyle siyah ekran oldu. Sonra bir daha bölündü. Editlerinizi burada yapabilirsiniz. Mesela etkilerden de sansürlemek istiyorsunuz burayı. Buraya koyuyorsunuz bulanıklığı. Bak arkadaşlarınızın görünmesini istemiyorum. ID'nin görünmesini istemiyorum. Koy bulanıklığı, hiçbir şey görünmesin. Bak. Yaptığım editler gözüküyor. Gördüğünüz gibi bak bulanıklık tam boyu. Sonra videoyu çektiniz. Nasıl dışa aktaracaksınız? Kırmızı bir düğme var. Oraya tıklayın. Videonun mesela bir şey koyun. Sonra nereye koyacağınızı seçin. Mesela video koyma file koyacağım. Klasörü seçti. Buradan orta yapabilirsin. 4K Ultra HD bile yapabilirsin ama çok uzun sürebilir. Buradan aygıt falan bir şeyler seçin, çok bilmiyorum. Sonra video dışı aktar deyince oluyor zaten. Gördüğünüz gibi çok güzel bir edit yeri. Başlık falan da koyabiliyorsunuz. Şimdi bununla çok zaman geçirmeyelim. Buradan da silmek için sağ tık klibi kaldır. Sağ tık geçişi kaldır. Sağ tık projeyi kaldır. Yani kesmek için dur. Kesmek için de makası alıyorsunuz. Kesiyorsunuz. Aynı gerçek gibi. Sonra bak şu anda Camtasia'dan devam ediyorum. Arkadaşlar bir de Bandicam'ı da ben bazen kullanıyorum. Çok kullanmadığım bir uygulama. 10 dakikadan uzun olmuyor. Buradan bilgiden kayıt olmanız falan gerek. 10 dakikadan uzun olması için ve yukarıda Bandicam'ın yazmaması için. O zaten küçük bir yazı. Buradan istediğinizi yapabiliyorsunuz. Yine inanılmaz bir uygulama. Buradan mesela silin bunu. Böyle işte bunu silemedim ya. İstediğinizi yapabiliyorsunuz. Ama sessiz mikrofonunuzu bağlamanız falan gerek. Az önce onda bir sıkıntı oldu. İnşallah bu sefer olmaz. Sonra Camtasia'dan devam ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel edit programları 3 tane kullanıyorum. Bu videoda da çok edit olacak ve şimdi video kapağımı nasıl hazırlıyorum? Canva yazın zaten çıkar. Burada animasyon falan da yapabiliyorum. Bir dakika, su molasına girelim. Siz de sağlığınız için su için. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi de sizlerle birlikte video kapaklarımı nasıl yaptığımı göstereceğim. İlk olarak mesela ne kapağı yapacağım. Brawl Stars baktı, bunu kullandım mesela. Böyle bir şey var.
Böyle bir fotoğraf var. Cini oradan geçiyor böyle bug'la alakalı. Sonra buraya bak. Şu anda mesela bizim fotoğrafımızı ekliyoruz. Kanal fotoğrafımızı. Nasıl oldu? The Forest ekliyorsunuz. Arka plana böyle. Alakası yok da ben şu anda sizin için yapıyorum. Tamam, yaptınız. CD yazdınız buraya böyle. Sonra bu klasörlerden ilk kez duyuyorum bunu. Bileşenlerden ne yapabiliyoruz? Böyle küçük küçük böyle fotoğraflar ekleyebiliyoruz. Fotoğraflardan da aynen bak böyle ben bunu kullanmıştım. Böyle fotoğraflar ekleyebiliyoruz yine. Yüklemelerden işte gösterdim. Sonra metin. Mesela bir başlık ekleyin yapıyoruz. Ne yazmak istiyoruz? O yapıyoruz. Sonra bunu alıyoruz. Bunu büyütmek istiyorum ben. Büyüteceğim. Yukarıdan rengini ayarlayabiliyorum. Mesela kırmızı yaptım. Çok belli oldu gördüğünüz gibi. Sonra buradan indir diyorsunuz. İndir diyorsunuz. Sonra zaten altta iniyor. Bu da güzel bir şey arkadaşlar. Video kapaklarımı da buradan yapıyorum. Sonra yeni proje için bir artıya tıklayın. Bunu silin. Arkadakini de silin. Bunu zaten buradan hemen silebiliyoruz. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir uygulamada. İnşallah video 10 dakika olmuştur. Biraz şey yapıyorum. 10 dakika olması için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel edit programları kullanıyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. 10 dakika olmadıysa tekrardan beraber oluruz belki.